Ne olur bir kere Allah aşkına rica ediyorum. İste de buna yalvarma deyin, yalvarıyorum. Ne olur bir kere de bir takım insanları cehennemin dudağında görün. Altı Allah'ın hiç sönmeyecek dediği ateşinde görün de onlar böyle düşmesine mani olun. Çekmeye çalışın. İmanlarına, hidayetlerine muvakkat ateş de olsa yanmak çok zordur. Bir çaydanlık döküldüğünde nasıl sıçrıyorsunuz? Hele mini minnacık çocuklarsa yıkılıyor, yığılıyorsunuz. Bu çocuğu sevdalı mı? Cehennemin içinden çekip çıkartan. Allah'ım çok mutluyum, çok. Sana hamdolsun demiş. Bilmem anlatabiliyor muyum? Ne olur biraz da bu mutluluğu yaşayın. Parmak arası mutluluğu çok yaşadınız. Lüks, ergonomik arabaların mutluluğunu ön camdan yıldıza bakarak çok yaşadınız. Deniz gören arkası yayla evlerde Trabzon çok yaşadınız. Gol diye bağırarak çok yaşadınız. Daha artılar var da söyleyemeyeceğim. Bu mutluluklar içerisinde bir kere de, bir kere de Allah'ın o küfürle öldüğü takdirde kesin cehennem dediği birilerini çekin de onun tadına varın. Muhammedi bir mutluluk ya. Bir sahabe mutluluğu, bir veli mutluluğu, bir takva mutluluğu, idealist, idealist bir Müslüman mutluluğu. Bir de bu mutluluğu yaşayın ya. Bir de bunun tadına varın. Yemenin tadına vardınız, içmenin tadına vardınız, yedirmenin, içmenin tadına. Giymenin zevkini yaşadınız, markaları çaktırmadan çaktınız piyasaya. Biraz da giydirmenin zevkini, almanın zevkini tanıyorsunuz, vermenin zevkini. Arkadaşlar biraz da ahirete intikalin, ahiret transferin zevkini. Allah'tan bu zevki talep edin lütfen. Rica ediyorum arkadaşlar. Yasin ikinci sayfası, aşağıya doğru inin, son ayet. Hani Habibün Neccar denilen Raculun min aksal Medine. İsmi Kur'an'da yok ama biz öyle biliriz. Linç ediliyor. Suçu irticaya yataklık. Nedir irticaya yataklık? seksenli yılların, önceki yılların, yirmi sekiz Şubatların deyimi bunlar. İrtica, İslami davetle tebliğe zemin hazırlıyor. Bir konferans tertip ediyor. Halkı topluyor. Lütfen dinleyin diyor. İttebi'u men la yesselüküm ayetiyle hiçbir dünyalık istemeyecek. Oy istemeyecek. Vakıf dernek makbuzuna gelmemiş bu adam. Herhangi bir yemek, bir yudum su istemeyecek ya, ben tanıyorum. İstemeyecek. Sadece dinleyin lütfen dediği için yağmurlu çamurlu bir günde çiğnenerek şehit edildikten sonra takip edin ayetleri, Ne buyurdu Mevla? قِيلَ ادْخُلِ الْجَنَّةِ. Ey yolumda linç edilen yiğit, çoban, lütfen cennetime buyurun. Cennete gir denildiği halde, cennet önüne serildiği halde ne dedi arkadaşlar? Ne olur etkilenin ya. Toprağınız yağmurdan etkilendi, yemyeşil oldu araziler. Bir küfürden etkilenip silaha darıldın, sarıldın sen. Nelerden ne şekilde etkilendiniz? Çok etkilenirsiniz. Yağmurdan etkilendiniz, rüzgardan etkilendiniz. Nelerden et... Asıl etki bu ayetlerin Allahu Teala Hazretleri'nin onun içine yüklediği manadan senden beklediklerine etkilenmendir. Cennete gir denilen o güzel ya leyte kavmi ya'lemun bima gafara li rabbi ve cealeni minel mükramin. Ne olaydı benim bu kavmim, beni linç eden ve şehit eden bu kavmim. Bu imanla şu anda benim önüme serdiğin hurili, gılmanlı, vildanlı, sütten, baldan, şaraptan, değişik sulardan fışkıran, çağlayanların olduğu ebediyet efendim gerek garantisiyle gireceğim şu cennete, şu imanla girişimi, şu şehade girişimi onlara da anlatsan ne olaydı? Ne olaydı onlar da benim bağışlandığımı, cennete girdiğimi bilseler de beni çiğneyen ayaklar da iman etseydi diyor. İman, iman. Hepinizi biraz böyle ince ruhlu yapınızı biraz daha rafineleştirmeye, biraz daha uçak benzine dönüştürmeye davet ediyorum. Bu kafayla ben ölürsem, bu gönülle ölürsem, bu sloganla ölürsem, bu amelle, ahlakla, bu eylemle, bu mücadele ölürsem gözümü cennet açacağım. Ben linç olmadım ama buna inandığım için buradayım ben. Buna inandığım için haçtayım ben, oruçtayım, zekattayım, namazdayım, davetteyim, tebliğdeyim. İslam'ı bir çerçeveye bürünmeye çalışıyorum ve Müslümanların arasında onların bir parçası gibi yaşıyorum. Bu inançla yaşayan sen, bu kafayla, bu yapıyla gidersen cennetlik olacağına o Habibine inanan sen, ne olur bir benzerinizi de ortaya koymaya, onları da kazanmaya çalışsanız da bu ayetlerle şöyle bir, şöyle bir kerelik amel etsek de arkadaşlar yolumuz açılsa sevgili kardeşlerim. Mübarek hızlandıralım, mübarek sahabe-i kiram. Kabe'deki o kadar yüz binlerle ifade edilen sevaplara rağmen peygamberin kabir başına ağıtlarla konsantre olmak, hatıralarını söyleyerek ağıtlar yakmak yerine çoluğunu çocuğunu o manevi kazanımların hepsine şöyle bir gözyaşıyla ısladıktan sonra veda hutbesi okudu hepsi. yüz yirmi bin sahabenin sadece yirmi bini yaşlı insanlar, hanımlar veya da buna hastalar, sakatlar ve biraz da oradaki görevliler olsa gerek. Onların dışında yüz bin insan Yüz bin insan Kabe'ye dönecek adam için, yeşil kubbenin altındaki o nura bağlanacak ümmet için yollarda, gurbetlerde öldüler ya. Size böyle yollara çıkın, gurbetlerde ölün diyen yok. Ya üst kattaki komşuna çık, yandaki dükkana git, asker arkadaşına konuş. Bayramda elini öpmeye gelen yeğenlerine, torunlarına, sen daha kucağına çiş yapan çocuğuna bile bir şey söylemiyorsun ya. Gölgenle yaşayan insanları düşün biraz. Gözüne çil çil bakan, Allah razı olsun, ölmüşe rahmet diyen insanları düşün. Onlarla hiç olmazsa ilgilen, yitik nesillere kazanmaya bakalım biz.